Oraya girmeyeyim ya. Takılın güzel ya. Niye girmek zorunda kaldım? Oh. 10 20. Abi orospu. Orospu. Yedi. Oha.
Meanwhile.
This weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Merhaba arkadaşlar, bugün size Outlast'a başlıyoruz.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Dışarı geldi sırası. Oynamanızı tavsiye etmem. Ben çok izledim bu oyunu.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Neyse atları yapalım. Evet.
But do keep all pets and children indoors between the hours of 10 and 3 in the AM.
Ses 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 ses. Ay tamam. Hadi. Amına koyayım, benzinim bitmiş, buraya geliyor ya. Aa bitti bitti. Bitti salak, benzin bitti. Niye buraya geliyor ya? Amına koyayım, benzin yok geliyor ya. Oo. Ben tanıyor. Son lafı dolandırmayacağım. Güzel olabilirler. Muhasebe buna muhakkak psikolojisi. İlk hafta kazılma osman. Her şeyi ihlal ediyorum. Kimin olduğunu siktim bilgileri. Orada komik şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler. Gözümün gördüklerime bile inanmak istemedim. Doktor rüya terapisinin daha derine indiğinden. Alanların beklenen şeylerden bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor. Ben istemiyorum açığa çıkarmak oğlum. O pilleri götüme sokardım ben orada olsam. Çek be gülüm. Hayatımda hiç bu kadar başlangıcı korkunç bir oyun görmedim amına koyayım. Asko. Yarraklara geldik. Yavaş. N ve J. Bir yarrak da yok zaten. Burada kapı açacağız değil mi? Kamerayı nasıl çıkartacağım ya? Ah. Gelmeyeyim ya. Takılın burada.
Sol fare amına koyayım, ben sağ fare. Ananın ama. Not defteri. Azıcık orana. Buraya bakınca kendimi rahatsız hissettim. Montaması Akıl Hastanesi Hükümet Gizlilik Kanalı. 1971 yılında kapatılmıştı. Fakat sonrasında hayır kurumu kisvesi o ne amına koyayım. Altında 2009 yılında Amerika asker sistemleri tarafından yeniden açıldı. Cep telefonu şebekesi bir mil geride aniden kesildi. Yok ebesin ama. Bir tane bulucu şebekeyi kesiyor olmalı. Makul şirketi gayri kurumların merkezinde Amerikan topraklarına yapamayacak. Onları da bu yerden çıkartırlarsa bu zaman yazmış. <laughs> Bu işler adammış. Altıma sıçabilirim. Koştum yeter ya. Ben buradan girmeyeyim. İyi, iyi güzel gitti gitti. Ben gideyim en iyisi. Değil mi? Görev neymiş? Hastanesini araştır. Al işte böyle araştırıyorum. Boktan bir yer. Biraz seni sikerler zaten. Garip garip sesler geliyor. Ben sikiliyorum o sesten. Kevaşlar bir de kamerayı nasıl açacağım söylesene. Ay kamera diyorum şey ya. Ne olmuş işte. Hızlı görüş yani bok. Burada kapalı kesin. Şuradan gideceğiz ya hatırlıyorum ben. Ben böyle gezeyim. Bunun buraya gelen amacı ne amına koyayım? Sikecekler böyle hani. Haberin yok. Baba. Fena sikecekler senin haberin yok ya. Ben buradayım kalayım böyle. Oğlum şu müzikleri çalmayın. Sıçarım çalma. Ne yapacağız şimdi amına koyayım? Hayır ben iyiyim böyle ya. Siz takılın orada. Parti kopun siz orada değil mi? Kopun orada. Hayır hayır istemeden yaptım. İstemeden yaptım. İstemeden bastım o tuşu abi. Abi istemeden bastım ya. Saklanmalıyım saklanmalıyım. Azaltmasın amına koydum çocuklar. Ben istemiyorum azaltmasın. Açmayayım değil mi? Açayım açayım. Gıcırdama orospu çocuğu. He he kimse yok.
Abi ben oynamayayım bu oyunu ya. Çok gergin bir adamım ben ya. Allah! Orospu! Nereden geliyor oğlum? O ne? O ne? O ne? Ben gitmeyeyim oraya. Ben gitmeyeyim. Takıl orada, parti kopun amına koyayım. Ben gitmeyeyim. Ananı sikeyim, ben bu oyunu oynayamam oğlum. Gitmeyeyim ben değil mi? Gitmeyeyim. Gideyim gideyim, sikerim. Ay gıcırdama. Göremiyorum. Siz orada kopun kopun. Dıstık dıstık parti. Gülme. Gülme, ben burada geberiyorum. Gülüyorsun sen. Gülme. Ses çıkartmayın ya. Ben ilerlemeyeyim. Sığmam buraya. Sığdı sığdı, hasiktir, sığma sığma. Aha. Hayır hayır, oraya bakmayayım ben. Bakayım mı? İstemiyorum ben oynamak. Annemi istiyorum. Anne. Hadi aşağı ben o kapıyı açmayayım abi. Açayım. Yok açmayayım, bak kan var. Sikerler. Açıyorum. Açıyorum açıyorum. Hayır açıldı. Kilitli olsun. Kilitleyin kapıları. Kapa. Lan. Sessiz ol. Aa. Sağa basıyorum yine ya. Oğlum ben bu oyunu oynamayayım. Kalbim tak tak atıyor. Telefonu mantık kendi kendine olan bir rüya kalkı. Hamurunda teşhis Bir sırmak ve klas dersine karşı sordum. Gezen rüyaları ne? Doktor Çekin'in kanda giden rüyaları. Gerçeği birine göre tasarımlı şirket kayıtlarına sadece tek tracker var. Tracker. <clears throat> Makro güvenlik personeli sorgulaması kayıt güvenliği geliştirip anlayıp makro psikolojisi sistemleri vardı projesi mantığı. Bak şu müzikleri çalma. Pil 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 verin bana orospu çocukları. Bunu alıp götlerine soksak aslında güzel olur. Telefonu da açık bırakmış gebermiş orospu çocuğu. Kapataydın amına koyayım. Ben korkuyorum çünkü kapat dıt çalıyor.
Lan! Ses çıkartma. Tamam. Siz kopun hani yakıyorsunuz pampa. Gülme. Orospu. Bir şey çıkacak ananı sikeyim bir şey. Oh, orospu. Kapama kapama abi aç. Abi ne olur abi abi. Açmayayım değil mi? Orospu çocuğu yüzüme kapıyı kilitledi. İbnenin koçu. Ses yok. Basıyorum basıyorum kapanmıyor ama. Sessiz. Hassikko ne oluyor orada? Beni görmedi, beni görmedi, beni görmedi. O yarram görmedi. Amına koyayım çocuğu. Müzik çalma. Orada kapı açılıp kapanıyor. Ben inmeyeyim. Daha çıkamam. Ya ben bakayım bari böyle bir şey var mı? Bura temiz. Güzel güzel inelim. Sessiz. <gasps> Ben oraya girmeyeyim ya. Siz takılın, güzel yermiş. Ama girmek zorundayım değil mi? Oh, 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 orospu, orospu. Anneni sikeyim. Oh. Ah, ah. Anneni sikeyim. Oha.
Orospu çocuğu. Orospu. Anneni sikeyim seni.
Anneni sikeyim. Sen sus, sikerim belanı. Kalp krizi geçirdim. Anneni sikeyim. Ah. Of orospu. Ah ben gitmeyeyim oraya ya. Gitmeyeyim abi, gittim. Abi. Ananı sikeyim ya. Bir tane daha çıkarsa şimdi. Ananı sikeyim. Bunu izlemek daha güzel ya. Oynaması izlemesi daha güzel tabi. Senin kafanı ne yaptılar abi? Beni de alsınlar. Beni de alsın. Kıpırdama. Beni de alsın abicim buraya. Kafalara bak kafalara. Amına koyayım çocukları. O da benim kafam olacak.
Pil bitti, pil bitti. Ananı sikeyim, pil bitti. Pil bitti. İki pilim var, bitti ama olsun. Ben burada pilin dolmasını bekliyorum. O ne amına koyayım. Sikimden girmiş kafasına kadar ama. Ben çekemeyeceğim ya. Tipini sikeyim. Bana bu kadar gerginlik yetiyor. Amına koyayım. Bir adam yeter bana. Fazla bile gelir. Abi ne olur beni banlayın falan bu oyunda. Oğlum sen adamı sikmişler senin de belanı. Pil var mı pampa götünde falan? Selamun aleyküm. Ben şuna şöyle sessiz geçeyim. Orospu çocuğu musun oğlum sen?
They killed us. They got out. The variants.
Varyantlar kim la?
You can't fight them.
Onlarla savaşamazsınız.
You have to hide.
Silah mı var savaşayım?
Can unlock the main doors from security control.
Annen kapılar açılabilir. Eyvallah güvercin.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Ben burada yatmayı düşünüyordum abicim. Sağ olasın ya. Çok güzel zeka verdin bana. Ben o kapıyı açmayayım ya. Sikecekler belamı. Açmayayım değil mi? Orada olsam Allah belamı versin, kamerayı kafam vurur vurur ölmezsem götüme kamerayı sokardım ben bunu koyayım. Açıyorum. Bakıyor mu lan dibi de?
Görünüyor.
Canavar sesi duydum. Anneni. Sağ olun pamuk, ben tuvalete girmeyeyim, yeni yaptım.
Ananı ya, ben korkuyorum. Kamerayı neyle kapatıyordum la ben?
Barış.
Ne?
Kanka.
Ha siktir, pil değiştirdim yanlışlıkla.
Kanka.
Pilim bitti. Kamerayı nasıl kapatıyordum ben? Ah. Unuttum.
Kanka dışarı. Bu kapıdan dışarı çıkacağız yani.
Ben çıkamayacağım.
Evin kafasından.
15 olsun keseceğim amına koyayım. Bu kadar şey bana iyi. Yetti bana bu kadar aksi. 15 olsun şurada dakika keseceğim amına koyayım. Bir de gün daha uzun çekerim söz de. Biraz alışmam gerek korkuya amına koyayım.
Göt korkusu yani.
Göt korkusunu amına koydum ben. O neni?
Yani göt.
Abi orospu orospu. Yürü git. Oha sikti belamı. Küçük domuz kim la? Tipine bak da konuş. Orospu cici. Gelme gelme.
And who are you then?
Ananım. Orospu çocuğu siktir git.
I see.
Sikiyor gibi bakıyor bana ya. Bırak kameramı.
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
Bana bir havari gönderdi. Canımı kurtar oğlum.
You have a calling.
Sana çağrı var. Amına koyayım ben burada canımı kurtaracağım diye kameraları video çekiyorum burada. Çekiliyorum göt korkusundan ya. Kameramı bıraktın inşallah. Piçin evladı. Kamerayı neyle açıyordum ben? Aha not almışım. İçeride emanet ceset var, kan yanık işi kaldı. Hiç ölüm aklımı bir adamlar. Marco hiçbir şey istemeyince. Onun senin merak para kazanan konusu üçüncü dünya ülkeleri. Hak. Minecraft üzeri dolu gibi. Buradan para kazanmayı çalışmışım. Domuz gibi bir şeyin üzerine oturmuş bir çeşit özel hareket polisi vardı. Aa onu gördüm piç. Altıma ettim. Burada hemen çıkmam gerektiğini söyledi. Sonra da öldü. Ben mi yazıyorum bunları la? Geldiğim yoldan dönebileceğimi bilsem çok sevinirim. Bunları ben mi yazıyorum şimdi? Kamerayı neyle açıyordum ben? Işık olmadan gitmem. Ah. Oğlum ya. Kaç dakika? Dakika kaç? Ne yazıyor? Proclaim the Gospel. İngilizcemi sikeyim.
O kamerayı neyle yapıyordum lan ben?
Sol tuşla olmaz.
Niye baştan söylemiyorsun Kevaşe? Selam. Şimdi bakınıyordum pampa. Ne var ne yok.
Pil vardı.
Pil nerede ama?
Onun kitap var.
O kitap değil salak. Lan sol tuşla yapsa. Bir pil koymaz mısınız? İbne misiniz? Yanlışa tıkladım. Beyler ben video burada kesiyorum ama göt kokusundan yarrağı yiyorum ben şu an. Bu dakika burada en az 30 dakika 40 dakika olacak vallahi diyorum, altıma sıçtım çünkü. Alışmam gerek. Siz takılın hadi. Yeni videolar yükleyeceğim ben o sırada. Vallahi birkaç video yüklerim ben, hadi size iyi geceler. Daha altıma sıçacağım ama.